Merhabalar. Bugün günlerden 16 Kasım, Cumartesi, saatlerden de 10. Bugün ilk AYT denemesine girdim. Dönemin. <laughs> Girmez olay <laughs> falan diyormuşum. Nete bak. Okey. Yani zaten AYT feni sallamasyon yaptım biraz. Hatırladıklarım kadarını yaptım. Matematikte hatırladığım yine konuları yaptım. Hemen şunu hızlıca göstereyim. Video çünkü sadece bugün ne yaptıklarımdan ibaret olmayacak. Bugün yaptıklarımdan ibaret olmayacak. Ne biraz anlatım bozukluğuna yol açmış olabilir. 31-25, 3 yanlış 5 boş. 31-25 mi yapıyor lan? Ben yanlış mı hesapladım? Yo, doğru hesaplamışım. Biraz <laughs> 31-25 sanki biraz az geldi, böyle 32 falan olsa daha iyiymiş. Neyse. Yapaydın o zaman bu soruyu, doğru olaydı kardeşim, bu kadar hazırlayacağına. Şu soruyu bayağı uğraştım. Hatta şuraya da işlem falan yaptım. Sosyal bilimler kardeşten özür diliyorum. Ama işlem hatası büyük ihtimal. Bayağı uğraştım fakat yapamadım. Şuraları hallettik. Bu arada sınav matematik kısmı zor değildi. Ya oğlum şu soru 2024 AYT'de de vardı. Ulan orada da çözemedik, burada da çözemedik. Ben ne anladım ben bu işte. <laughs> Bir olasılık sorusu. Ona dönerim dedim, dönmedim. Şurada binom sorusunda denkleştirdiğim zaman şöyle bir iki kare fark diyorum. Kare açılımı mı deniyor? İşte öyle bir şey yakaladım da sonrasını getiremedim. Bilmiyorum ya da ben getirmek istememiş olabilirim. Soruyu yanlış yaptım ama ufak bir tereddütlerim var o soruda. Ona bir daha bakacağım. Ya integral hatırlamıyorum biraz. Türev de çok hatırlamıyorum. İntegral de çok hatırlamıyorum. Allah'tan limit yoktu. Var mıydı? Hatırlamıyorum ki. Allah yani integral hatırlamıyorum. Bundan dolayı mesela şu soru boş. Şu soru büyük ihtimal çok kolay bir soru. Ama ben hatırlamadığımdan dolayı yapamadım yani. Böyle bir iki bir şeyler yapmaya çalıştım, karalamaya çalıştım ama olmadı. Şu soru zaten türev sorusu. Bu basitti. Şu soru integral yaptık. Bu soruyu yaptım. Bu da integral sorusu. Hatırlıyordum az çok bunun. Türevin tersini mersini aldım falan. Biraz uğraştırdı yaptık ama mesela bak şu soru. Mesela bu soruda şimdi integralle şöyle bir kural vardı herhalde. Şu mesela birden sıfıra mı diye adlandırılıyor bilmiyorum da. Tam unuttum. Ya o kadar unuttum yani. Mesela şu sıfıra şu birin yukarı geçmesi, sıfırın altı inmesi nasıl yapılıyordu hatırlamıyorum. 1 bölü mü yapıyorduk? Bir şey yapıyorduk hatırlamıyorum. Mesela şunu 1 bölü 5 diye mi yazıyorduk? Ne yapıyorduk hatırlamıyorum. Yani o kadar bilmiyorum. O yüzden boş bıraktım. Şurada trigonometri çözmeme rağmen şu anda güncel olarak bu soruyu herhalde dikkatten dolayı yanlış yaptım. Ona üzüldüm bir tık. Burada soru fena değildi. Yani fonksiyon soruları arasında güzel diyebileceğimiz yorum sorularından bir tanesiydi. Eşitsizlik adı altında.
Şu soru konulabilir ÖSYM sınavlarına. <laughs> Artık ÖSYM sınavlarına. Bak şu soru da güzel. Şu soru da fena değildi. Şurada şey söylemiyor zaten. Bilinmeyen verip oradan kendiniz biliyorsunuz. Ha, 40 ha. Fena açamam. <laughs> Fena açamam çünkü fena açarsam biraz sıkıntıya düşebiliriz. Sallamasyon icadı bir şeyler yaptığım için rezilliğimi göstermemeyi daha doğru buluyorum. Ufak bir problem. Sayfayı açayım. Bu kitabı da bitirmek gerektiğini düşünüyorum. Bitirmek gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü zaten kalıp şeyler bitti, problemler. Bundan sonra sayısal mantık gıcık gucuk sorular geliyor. Yani çözerken o kadar çok sıkıldım ki. O kadar çok sıkıldım ki. Geçtim herhalde ya. Dur bakayım. Aynen. Şundan sonrası yok. Değil mi? Bir daha bakayım. Aynen aynen. Burayı çözmedim. Sonra <laughs> şuraya geleceğiz. Sonra dedim ki buraya geçiyorum dedim. Güçlendirme testlerine geçeyim dedim. Artık sıkıldım çünkü. Bu kitabın da bu arada bitme zamanı hakikaten geldi yani. Son yerlerine geldik. Maraton testlerini de çözüp kapatacağım bu şeyi. Sonra burayı çözdüm. Dedim ki güçlendirme çözelim, sıkıldım. Ulan bunlar da aynısı çıktı. Aynı kalıp soru çıktı. Sonra dedim ki bari maraton açayım çözeyim. <laughs> Oğlum burada da bayağı bir kısım sayısal mantık sorusu oldu. İnanılmaz sıkıldım. O yüzden sürekli sayfa atla atlaya çözüyorum ve hep sayısal mantık sorusu çıkıyor. Allah'tan şu birkaç tane soruyu bir bakmam lazım ya. Soru mantıksal hatayı ben şey gibi düşündüm. Dedim ki 4 tekerlekli 2 de yedek lastiği var da. Yani şimdi bu soru zaten vardı normalde konu testlerinde, problemlerde konu testlerinde vardı. Ama oğlum mantık hatası mı var, ben mi anlamadım? Ben çünkü konu testlerinde bu sorunun analizini yapmamıştım. Oğlum 4 tekerli ve 2 de yedek lastiği varmış. Abi hepsi 60.000 kilometre kullanılıyorsa tamam zaten 2 tane lastik değiştirsen öndeki 2 lastiği ne yapacaksın ki? En fazla 60 çünkü diğer 2 lastik patlar her türlü. Değiştirsen ne olacak abi? Mesela arka lastik 59 bine değiştirdin 2 tanesini. Öndeki de 59 binde. Ne değişecek ki? 60 olduğu zaman öndeki iki tanesi patlayacak. Bu lastiklerle araç en fazla kaç bin kilometre? 60 bin kilometre. Yani iki tekerle gidebiliyor mu araç? <laughs> Zaten bize bir tane Meireles lazım abi diyen adamın <laughs> Meireles'ini çizdim. Sonra Meireles deyince aklıma Raul Meireles geldi. Sonra Raul Meireles'i çizdim. Şuna Moikan saçını falan yaptım. Sonra yanına da bir tane top koydum. <laughs> Bunu Şampiyonlar Ligi topu koymuşum. Sonra dedim ki Fener'in Şampiyonlar Ligi'nde ne işi var? <laughs> O şekil. Buraları da çözdük. Aynen. Video çekmediğim zaman zarfında trigonometride trigonometri 3'te şurada Heron formülüne kadar gelmiştim. Sonra adım pekiştirme 1. Aa, burada bayağı soru boş bırakmışım lan. Aa, niye bu kadar boş sorum var? Ha. Dur onlara bir bakayım ya. Onlar herhalde geçip geri dönmediğim sorular olabilir. Sonra denklemlere geçtim.
Burada da herhalde Kosa'da kadar geldik. Aynen şuraya kadar gelmişiz. Sorulara da gün sonu bakacağız. Tunç Hoca'nın logaritma fasikülünde burada kalmıştım. Hiç ilerlemedim ekstra. Bunları çözdüm. Hızlıca göstereyim. Lan burada mesela bak şu sorular güzeldi. Mesela burada yani 7-8 sayfa falan çözdüm. Aa, şu soru da güzeldi. Şu soru çok tatlıydı. Şu soru çok şekerdi falan filan. Mesela burada 7-8 sayfa kadar dinliyorum konu ama mesela 7-8 sayfa, bunu geçenki videoda da söylemiştim galiba. 5-6 video tekabül ediyor. Bu yüzden çok ilerleyemiyorum şey olarak. Sayfa sayısı olarak. Neyse bunu bitirelim de <laughs> 2024'teki logaritma sorusunu tekrar çözerim. Sonra Özcan Hoca'nın kitabında gölgede kalmıştım. Aydınlanma sonrası. Gölge kısmını bitirdim. Sorularını çözdüm. Sonra düzlem aynaya geçtim. Düzlem aynayı bitirdim. Soru güzeldi. Evet, şu soruyu niye çözmüşüm lan? Aa, bak şurada güzel kavram şeyleri var. Bunlara bakmanızı tavsiye ederek. Burada da kavram yanılgılarından güzel sorular oluşmuş. Soru da güzeldi. Sonra küresel aynaya geçiyor. Küresel aynada az bir şey yaptım, sonra bıraktım. Nereye kadar bıraktık geldik? Aynen buraya kadar. Küresel aynalara geldik. Özelliklerine geldik. Konu anlatımında. Sonra Nihat Bilgin'den aydınlanma testlerini çözdüm. Bu arada bunları ben geçen sene çözmüşüm. O yüzden bu sene tekrar ettim yani. Üzerinden geçtim. Şu dalga ne alaka lan? <laughs> Düzlem ayna testi dalga şeyinde, konu anlatımında. Aynen küresel aynaya kadar çözdüm. Bu kadardı. Başka göstereceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. 8'lik bir çalışma var. Hemen tikimizi de atalım. Şöyle tikimizi de attık. Dediğim gibi birkaç gündür mesela şu perşembe ve cuma hiç yok mesela. Adam akıllı. Işığı açalım. <laughs> O şekilde. Başka anlatacağım bir şey var mı? Evet. Biliyorsunuz ki ben birkaç gündür iyi dönemlerden geçmiyordum. Yani biraz psikolojik olarak bunalmıştım, sıkılmıştım. Ve 16'sına kadar, yani 16 Kasım'a kadar, şu Kasım'da Baskın yedik sandım. Kasım'da hemen hemen hiç, yani yarı yarıya çalıştım diyebilirim. 8 gün çalışmışımdır. 8 gün boş kalmıştır. Ve mesela bu 8 gün içerisinde kendime de vakit ayıramadım fazla. Çünkü kafam dolu sürekli falan filan. Ve şunu fark ettim. Gerçekten öğrencilerde kronik bir şeymiş Kasım'da bırakmalar, o şey yapmalar. Ve biz de derece isteyen bir ekipten olarak, bilmiyorum, siz de benim kanalı takip ediyorsanız derece istiyorsunuz ya da yüksek bir sıralama istiyorsunuz. Diğer öğrencilerden ayrılmak istiyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Sıyrılmak istiyorsunuzdur. Onlardan daha fazla çalışmak istiyorsunuzdur diye düşünüyorum. İstiyorsunuz. Sunuzsunuz. Bunu çok <laughs> kullandığım çok hoş olmadı ama bunun için dediğim gibi insanların bıraktığı zamanlarda biz daha çok çalışmalıyız, daha çok yüklenmeliyiz. Bunun da son bir iki gündür farkına varıyorum ve bugün bir alıştırma günü olarak niteliyorum kendi hayatımda, kendi çalışma düzenimde. Biliyorsunuz ki hemen hemen 200 küsür güne yakın bir zaman kaldı. 200'e yakın bir zaman kaldı, 200 güne. Ve bu günleri çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ben yaklaşık yakında AYT'ye de başlayacağım. Yakında, çok yakında, sürekli Kasım'da başlayacağım dedim. Ama biraz dediğim gibi sarktı. Bu çalışmalarımın düzensizliği olsun. Başka şekillerde işte psikolojik sıkıntılarım olsun falan. Adam akıllı çalışamadım dediğim gibi. Ama işte bu bir uyanış evresiydi. Biraz yavaş yavaş dediğim gibi çalışmaya başlıyorum tekrardan. Çünkü zaman da az kaldı. Yani zaman aslında az kalmadı. Şimdi sizi de tedirgin etmek istemem ama yani sonuç olarak ne kadar AYT matematik çalışsam da AYT Fen'e de başlamak gerekiyor. Zaten programımı geçen göstermiştim. Bir daha göstereyim. Burada zaten benim klasörlerde bir geniş program var. Bu normal benim bildiğin yazdığım programım. Gün gün yazdığım programım. Şu tekrar için kullanılan strateji açacağım şimdi onu da. Şu iki şeye değineyim burada. Yani dediğim gibi benim normalde 1 Kasım'dan 1 Aralık'a kadar, yani Kasım boyunca yapacaklarımın planı buradaydı. Ve burada yani dil bilgisi fasikülüne mesela başlamadım daha. Paragraf çözüyoruz, onda sıkıntı yok. Coğrafyanın kodlarında ilerleyecektim. Hiç coğrafya çalışmaya başlamadım adam akıllı. Biraz apotemi çalışmıştım geçmiş günlerde. İlk konuyu, ilk üniteyi çalışmıştım. Sosyal bilgiler fasikülünde. Mesela burada trigo fasikülü bitireceğiz. Fonksiyon fasikülü bitireceğiz. Daha AYT kısmını bitirmemiştim. Ya bayağı çözülecek şey var. Burada fiziği komple bitireceğim. Kimya bitmesi lazım. Biyolojinin bitmesi lazım. Aynı zamanda AYT'de vektör bağıl enerjiye kadar. Kimyada yine aynı şekilde çözelti enerjiye kadar. Burada hareket sindirim sistemine kadar. Ya aslında burada bayağı detaylı bir Kasım programım vardı. Lakin dediğim gibi psikolojik olarak sıkıntılı dönemlerden geçtiğim için bunlar biraz aksadı. Ama ben bu kalan 15 günlük süreçte bunları yetiştireceğim. Ve aralığa ekstradan ders bırakmadan geçmek istiyorum. Bunun için var yoğum, var gücümle, var yoğum gücümle <laughs> ne derse çalışacağım. E, Dediğim gibi gün gün atarım videoları zaten tekrardan. Çünkü yani bir gün çalıştım, bir gün çalışmadım dönemleri bitmiş olması gerekiyor artık. Kafamda da bitmiş olması gerekiyor ve şu anda da bitti zaten. O şekilde. Dediğim gibi başka bir şey söylemeyeceğim. Eğer Kasım zaten video uzun oldu. Bir iki şey daha söyleyeyim, hemen kapatayım. Zaten Kasım'da benim Kasım'ı çok iyi geçiren, bu zamana kadar ayın 16'sına kadar gerçekten iyi geçiren varsa helal olsun. Aynı şekilde devam etsin. Ama benim gibi yarım yamalak geçiren veya hiç geçiremeyen varsa anında masa başına dönmemiz gerekiyor artık. Çünkü şu anda öğrencilerin de zaten sıkıntı yaşadığı bir aydayız. Ve bu ayda bizim daha fazla gaza basmamız, bu dönemi, bu seneyi en iyi şekilde atlatıp hayalinizdeki üniversiteye bir adım daha, hayalinizdeki mesleğe bir adım daha yaklaşmak mı istersiniz? Yoksa bu dönemleri es geçip önünüzdeki 40-50 sene boyunca pişmanlıkla dolu bir hayat yaşamak mı istersiniz? Tercih sizin, karar sizin. Haydi Allah'a emanet.